Neden Böyle YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Yanımda eğitimci, akıl zeka oyunları eğitmeni Metin Özdemir var. Çocuğum ilkokula hazır mı diye bir kalıp var böyle hocam.
Evet.
Velilerin en çok merak ettiği okul öncesi dönemde artık bu hazırlık sınıfında olan çocukların velilerinden aldığımız birinci sıradaki soru budur. Okula hazır mı? Seneye ne yapmalıyım? Böyle bir sürü soru işaretleri tabii bizimle danışarak götürmek istiyorlar bu süreci.
Hı hı.
Bir çocuğun okula hazır olup olmadığını nasıl anlarız? Nasıl anlamalıyız veliler olarak, eğitimciler olarak?
Evet. Ülkemizde birinci sınıfa geçen böyle çocukların anneleri, babaları çok heyecanlı. Ben bunu çok çok önemsiyorum. Bir bayram havası var evde.
Evet. <laughs>
Herkes işte çocuğunu okullar arıyor, okullar buluyor ve yazdırmak istiyor ve nasıl başlarsak öyle gider mantığı var genelde. Çok çok haklılar endişelerinde. Çocuklarının güzel bir hayata başlangıç yapmalarını çok merak ediyorlar. Benim sıkıntı duyduğum şu, sadece ileriye doğru maalesef bu ilgi biraz azalıyor gibi ortaokulda, lisede her şeyde olduğu gibi.
Her şeyde olduğu gibi.
Bunun ben lise sona kadar keşke bu heyecanın, milli bayram gibi kutlanan günlerin devam etmesini diliyorum. Öncelikle konumuza gelecek olursak bir çocuğun okula hazır olup olmadığını şundan anlıyoruz. Zihinsel, fiziksel ve sosyal yönden eğer hazırsa biz bu üçünün hazır olma durumuna okul olgunluğu diyoruz. Eğer zihinsel, fiziksel ve sosyal yönden hazır olup olmadığına bakmak lazım. Bunlar nasıl olur? Mesela örneklerle bunları açıklayacağım. Yani ilkokul birinci sınıfın gelmiş bir öğrencinin yeterliliği nelerdir? 1. Kendi kendine giyinebiliyor mu? Yani çocuğumuz kendi kendine giyinebiliyor mu?
<laughs> Öz bakım becerileri biliyor.
Fermuar çekebiliyor mu? Düğme ilikleyebiliyor mu? Ayakkabı bağlamasını biliyor mu? Bugün 4. sınıfta hala ayakkabı bağlamasını bilmeyen çocuk var. İşte evde bıraksanız yemek yemesini, yani karnını doyurmaktan aciz çocuklarımız var.
Çocuklarımız var maalesef.
Ayakkabı bağlamasını bilmeyen çocuklarımız var. Dışarıda bir yere bıraksanız kendi evini bulamayacak çocuklarımız var. Ama çok güzel test çözüyorlar bunlar.
Evet.
Yani bizim artık bu yeteneklere odaklanmamız lazım. Bunu da okulun vermesi. Yani okula şunu hatırlatmak lazım.
Kazanım, yani okulda bunları kazanıyor aslında çocuk bu alan.
Yani okullar son dönem biraz dershane gibi davranmaya başladı. Birilerinin çıkıp okul, sen okulsun, sen hayata hazırla çocukları demesi lazım. Çünkü bu 4 yıl altın değerinde. Çocuğun ilk 6 yılı bilirsiniz altın değerindedir.
Kesinlikle öyle.
6 yılı.
Okul öncesi dönem için çok önemli.
Ben buna bir de bir 4 ay ekliyorum. İlkokul 1. sınıfın ilk 4 ayı o kadar altın değerindedir ki bu 4 ayda çocukla haşır neşir olunan bu 6 yılda bu 4 ayda bozulabilir. Okuma yazma sürecinde. Yani Çocuğa okuma yazma öğretmek o dönem için şöyle, denize bırakmışsınız hadi yüz diyorsunuz. Çocuk ilk defa karşılaşıyor harflerle, şeylerle.
Hı hı.
O yüzden hazır olması gerekir. Sırada dik, belli bir mesafede sırada dik oturabiliyor mu? Belli bir mesafede tahtayı takip edebilir mi? Bu da çok önemli.
Hı hı.
Yani hem sağlığı açısından önemli hem de tahtayı izleme becerisi var mı?
Hı hı.
Yani dikkatini çok kısa sürede dağıtıyor mu, dağıtmıyor mu? Tuvalet alışkanlığını kazanmış mı? Bakın ilkokul 1 çocuklarının çoğu sorunu tuvalet sorunudur.
Evet.
Yani bunu kazanmış mı? Bu çok önemli. Kendi temizliğini yapabiliyor mu?
Hı hı.
Yani akşam eve geldiğinde anne baba farklı bir senaryoyla karşılaşmak istemiyor. Nasıl gönderdiyse o şekilde gelmesini istiyor çocuklarının. Sırasını bekleyebiliyor mu? Mesela okulda ne yapacak? Kantinde bir sıraya girecek. Sırasını bekleyip en öne geçerse haksızlık yapar diğer çocuklara. Haklarını koruyabiliyor mu? Başkalarının haklarına da saygı duyabiliyor mu? Gene teneffüslerde kendisini koruyabiliyor mu? Şimdi biliyorsunuz bizim okullarda zil olayı var.
Hı hı.
Keşke zil olmasa. Çünkü zil çaldığında teneffüse gitmek için büyük sınıflar maalesef o küçük sınıfların üstlerinden paldır küldür geçmek zorunda kalabiliyor bazı okullarda. Çocuk kendini o arada koruyabilir mi? Bakın bu çok önemli.
Hı hı.
Bir de kendi sorumluluğunu taşıyabiliyor mu? Mesela bir ödev verdiği zaman öğretmeni akşamdan çantasını hazırlayabiliyor mu? Yoksa anne baba sürekli başrolde onun yerine, çocuğun yerine mi düşünüyor? Bunlar yavaş yavaş bırakılması lazım. Artık çocuk yeni bir hayata başladı. Çocuğun kendi ayakları üstünde durması için bizde genelde çocuklara biraz merhamet, annelerde özellikle. Yani aşıyı bile ona vurmayın bana vurun.
Koruyucu olduğumuzu düşünerek çocuğa zarar veriyoruz.
Yani o onun hayatı, artık o ayakları üstünde durması lazım yavaş yavaş.
İzlediğimiz şey.
Tabii yaşına göre ağırlıklarda. Gene annesinden babasından kolay ayrılabiliyor mu? Şimdi bizim ayrılıklarımız genelde Yeşilçam filmleri gibi oluyor. İşte annenin gözleri yaşlı, çocuk okula gidiyor. Biraz kopmak istemiyor. Halbuki orada evladını emanet ettiği bir hoca var. Yani bütün hocalarımız, ülkemizdeki bütün öğretmenlerimiz sizin kadar, kendi çocuğu kadar evlatlara, o öğrencilere sahip çıkar. Bu bilinci ulaşmamız lazım. Orada hiçbir öğretmen çocuğunuza gereksiz davranmaz.
Güvenmediği kurumlara zaten emanet etmesinler çocuklarını.
Tabii tabii.
Yani her eğitimci için, çünkü ben hepsi böyle çok alıp bağrına basmıyor çocuklar hocam, özellikle böyle bir dönemde.
Aynen öyle. Basması lazım. Bunun için de öğretmen eğitimlerinin çok üst düzeyde olması lazım.
Fakat çok iyi araştırsın, güvensin, bıraksın.
Mesela Finlandiya'da fazla öğretmene rastlamazsınız. Yani çok azdır.
Okul 3-4 saattir. Öğleden sonra biter ve herkes kendine vakit ayırma imkanı vardır. Buna göre öğretmen yetiştirmemiz lazım. Yani o yüzden ben öğretmen olacaklara tavsiyelerde de bunu söyleyeceğim.
Tabii.
İletişim kurabiliyor mu? Kendini ifade edebiliyor mu? Mesela ilkokul 1'e gidecek çocuk hala mesela kaybolduğunda nerede olduğunu, işte anne babasının telefonunu ezbere bilmesi gerekiyor. Gene arkadaşlık kurabiliyor mu? Mesela bazı sınıflarda yalnız çocuklar görüyorum ben. Ve öğretmen onu o halde bıraktıysa inanın o çocuk belki 3 yıl 4 yıl ilkokul çağı boyunca arkadaşsız gidiyor.
Hı hı. Tabii ki.
Ve geliyor okula, okul fobisi böyle oluşuyor zaten. Ona uygun bir iki arkadaş mutlaka sınıfta. Herkes de arkadaşlık etmeyebilir. Önemli değil bu. Ama bir iki arkadaş mutlaka edinmesini tavsiye ediyorum. Gene diğer çocukların zorbalıklarına karşı, akran zorbalığı da bir gerçek okullarda. Mücadele edebilir mi? Kendini ezdirmemesi lazım çocuğun. Haklarını savunması lazım. Öğretmenine hakkı ezildiğinde gidip söyleyebilmesi lazım. Bu da çok önemli ve öğretmeninin verdiği talimatları yerine getirebiliyor mu? Bu ödev olur, küçük davranışlar olur, sınıf başkanlığı olur, ne bileyim tahta görevlisi, ne bileyim giysi, dolap, farklı işler. Okulda küçük görevleri üstlenebiliyor mu? Çocuklara ne kadar sorumluluk verirsek o kadar hayata daha hazır hale geliyorlar diye düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Yani hocam bu söylediğiniz şeyler aslında ailede verilmesi gereken şeyler.
Evet.
Bunları kazanmış olması gerekiyor çocuğun. Okul destekliyor. Tabii ki çok küçük yaşta başladıysa birlikte götürüyoruz bu süreci. Bu kesin bir şey ama şöyle bir şey var. Yani dediğiniz gibi sosyal duygusal anlamda, öz bakım becerileri anlamında, bilişsel olarak, duygusal olarak yani bunlar tamam bir bütün.
Evet.
Aslında bunu söylemek istediniz.
Şimdi bir de
Bütün yani bir olmazsa diğeri eksiktir. Eskiden bakılıp hani diyorlardı ya boyu kısa işte ezilir değil mi? Ona göre karar veriyordu. Artık bilinçlendik. Artık böyle bir dönemdeyiz. Yani bunlara dikkat edelim. Her biri diğerinin içinde. Biri olmazsa diğeri eksik kalır diyerek eğitimcilerin çok iyi gözlemlemesi gerekiyor bunu ki aileye de, aile çünkü yanında değil çocuğun okulda.
çok iyi gözlemlemesi. Evet.
Bizden gidecek geri bildirimler için aileye bir yol haritası çiziliyor.
Bir de mesela anne baba mesela okul seçimi noktasında kendi kaygılarını evde çocuğa yansıtmamalı.
Evet.
Yani okul araştırmasını yapmıştır. Artık seçtikten sonra o okul çocuğun okuludur, evidir, ikinci evidir.
Evet.
Çocukların böyle evde öğretmen hakkında, okul hakkında olumsuz konuşmaların duymaması lazım.
Kesinlikle.
Yani artık o öğretmen sizin 4 yıl öğretmeninizdir.
Hı hı.
Evladınızı artık ona emanet etmişsinizdir. Çocuğun algıları çok iyidir. Yani siz çocuk farklı bir odadaysa bile sizin konuşmalarınızı algılar, niyetinizi algılar.
Hı hı.
Kendi öğretmeni hakkında, çünkü anne babanın görüşleri çok etkilidir.
En ufak bir olumsuz görüş belirtilmemelidir. Cevaplayamadığı konularda uzman kişilerden yardım almalıdır.
Destek alınmalıdır.
Gene çocuğun görme veya duyma bozukluğu varsa mutlaka bir göz doktoru, kulak doktoru okula başlamadan önce.
Evet, çok önemli biliyor musunuz? Çocuk yani derse kendisini veremiyor ya da okumayla ilgili bir sorun var ama çocuk bunu duygusal gelişim anlamında, kendi savunması anlamında değindik ya, söyleyemiyor, çekiniyor öğretmeninden, o şeyi bağı da kuramamış olabilir. Gözlerinde sorun olduğu ortaya çıkıyor mesela birçok çocuğun.
Çocuk çok zeki ama tahtayı göremediği için soruyu cevaplandıramıyor.
Evet. Ve bunu söyleyemiyor, bilinmez.
Aile düşünüyor benim çocuğum niye yapamıyor?
Hı hı.
Halbuki sadece göz problemi var veya duyma problemi var.
Evet. Ve bu bilinmiyor.
Ben nice çocuklar biliyorum hayatımda 7. sınıfa gelmiş, gözlüğü yeni kullanıyor. Halbuki ilkokul 1'de o tespit edilseydi o çocuk daha farklı yetişirdi.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Gene ay olarak söyleyeyim.
Hı.
İlkokul velilerinin hocam kaçıncı ayda ben çocuğumu okula vermeliyim tarzında sorular geliyor. Şimdi 69 ayını dolduran çocuk okula gitmekle mükellef.
Hı hı.
69 ayı doldurdu mu gitmesi lazım. Sadece 66, 67 ve 68. aylarda çocuklar veli iznine bağlı olarak fiziksel, işte zihinsel ve sosyal yönden gelişmişse daha erken olgunlaşmıştır.
Hı hı.
Dilekçeyle okula bir dilekçe veriyorlar, okula gidebilir.
Verebiliyorlar.
Bunun dışında 69, 70 ve 71. aylarda çocuk hazır ama zihinsel, fiziksel ve sosyal yönden hazır değil.
Evet.
Onlar da veliler gene dilekçe vererek ya çocuklarını anaokuluna devam ettirebilirler veya bir yıl erteleyebilirler.
Hı.
Ama 72. ayı doldurmuş bütün çocuklar okula gitmekle zorundadır.
Okula gitmek zorundadır. Evet. Kesinlikle çocukların eğitim hakkı da burada devreye giriyor.
Evet, yani ve her çocuğun okuma hakkı vardır. Umarım ülkemizde yoktur. Yani 72 ayı geçmiş de okuyamayan, sahip çıkılmamış çocuklarımız yoktur.
Umarım.
Bunlara devlet eliyle mutlaka, çünkü bir kişinin bile zayi edilmemesi lazım.
<clears throat> Muhakkak ulaşılması gerekiyor.
Yani o bir çocuk hayatımızı değiştirebilir.
Kesinlikle. Bu yüzden de bilinçlenmesi lazım çocuklarımızın.
Evet.
Onların haklarından haberdar olması gerekiyor.
Mutlaka.